Herkese merhabalar. Bu videomuzda Başak Burcu'nun 16 ve 30 Kasım kahve ve tarot falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları yorumluyorum arkadaşlar. Aylık olarak ayda iki kez, yani 15'er gün arayla yorumluyorum. 1 ve 15 Kasım falları gelmişti. Bu da 16 ve 30 Kasım olarak ikinci falınız. Bu şekilde devam ediyoruz. Burçları evet ayda iki kez bakıyorum ama günlük olarak da izleyene özel kahve falı, tarot falı videoları paylaşıyorum. Takipte kalmak için sizler de kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen tarot destemizi bir kenara aldık ve öncelikle kahve falınızla başlıyoruz. Evet. Şöyle sizlere de göstereyim fincanınızı ve hemen başlayalım. Evet, sahnedesiniz sanki ama burada şu var. Daha gizli bir parlayış gibi. Sahnedesiniz ama henüz kimse farkında değil. Hani bazı başarılar vardır ya, dikkat çekmeden olur. Yani o an kimse onun sonucunun iyiye gideceğini bilmez. Hatta belki de saçmalıyormuşsunuz gibi gelir, dalga geçerler ama sonrasında bir anda haklının siz olduğunuz ama onların hiçbir şey bilmediğini fark ederler. Biraz böyle bir durum olacak açıkçası. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yani mesela şeyi düşünün. İlk Bitcoin çıktığında mesela siz Bitcoin aldığınızda ya ona yatırım yapacağına git altın al daha fazla yaparsın gibi. Halbuki Bitcoin kaç katı arttı, altın kaç kat. Anlatabildim mi? Yani burada aslında sizin yaptığınızın daha iyi olmasını zamanın göstermesi. Yani Kasım sonları gibi parlamaya başlayacaksınız kısaca. Daha doğrusu anlaşılmaya başlayacak. Evet. Biz sanki yastığın üstünde oturuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz yastığın üstünde oturmayız normalde. Ama burada rahatlamayı ve hafiflemeyi gösterir. Biraz da kendinizi serbest bırakmaya başlıyorsunuz Başaklar. Bazı sorumlulukları başkalarına yükleyip, yani en azından kendi üstünüzden atıp bir bunun rahatlığını getiriyorsunuz hayatınıza. Bir de bir alım satım mevzusu gündeme gelecek arkadaşlar. Ev, araba ya da farklı bir şey, yani anahtarı olan siz veya aileden birinin böyle bir alım satım durumu. Aydınlık ve temiz arkadaşlar bu arada. Yani anladığım kadarıyla çok uzun sürmeyecek bu mevzu. Şöyle bir puzzle'ın eksik parçasını bulmuşsunuz gibi bir tamamlanış var burada. Zihninizde bazı şeyler yerine oturuyor. Hani bazen vardır ya, bilmeyiz. Hani bu niye böyle oldu ki, saçma, ne alaka falan deriz. Hani işte burada bir anda onun cevabını bulduğunuzda gelen bir aydınlanma gibi düşünebilirsiniz. Biraz böyle bir durum.
Evet. Arkadaşlar anlaşılmak. Evet Başaklar anlaşılacaksınız. Yani şöyle özellikle ilişkilerden bahsediyorum. Mesela ben sıkıntımı anlatamadım. Ne demek istediğimi ya da hani bir takım sorunlar yaşamıştık dediğiniz konularda özellikle ilişkiniz varsa ilişki içerisinde, ama ilişkiniz yoksa da birilerinin sizi tam olarak anlayıp sizden etkilenmesi. Yani karakterinizin net olarak farkına varıp bunu görmesi. Yani sanki birisi kalbinizin içini görüyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir durum. Evet. Kahkahaların ve güzel bir sohbetin olduğu hoş bir ortam var arkadaşlar. Bu aslında aynı frekansta olduğunuz insanlarla bir araya gelişi ifade ediyor. Yani diyor ki Kasım ayı bitmeden böyle bir gün olacak ve çok gerçekten kendinizi rahatlamış ve böyle sanki bir terapi seansı yaşıyormuşçasına iyi hissedeceğiniz bir ortama girişiniz olacak. Evet, burada her şeye rağmen bir başlangıç yapmak. Bir şeyi her şeye rağmen mi istiyorsunuz? Yani mesela birileri onaylamıyor, birileri karşı çıkıyor ya da bir takım engelleriniz var. Ama ben buna rağmen istiyorum dediğiniz bir şeyi başlatacaksınız ve diyeceksiniz ki iyi ki de yapmışım. Bir de şu olabilir, belki kendinize rağmen yapmak. Mesela bazen kendinizle de mücadele edersiniz. Atıyorum terapiye gitmek istiyorum dersiniz. Sonra dersiniz ki ya ben terapiye gidersem şimdi işte bana deli mi derler, işte ya da şunu yapamadı, bak terapiye gittiği halde hayatında bir düzelme olmadı mı derler düşüncesiyle belki kendi kendinizin önüne bir set çekiyordunuz. Fakat şimdi onu kaldırmak, ne derse desinler ben gideceğim gibi. Size uzun vadede iyi gelecek bir şeye ilk adımı atmak. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum olacak. Evet. Bazı hayalleri gerçekleştirmenin sevincini yaşıyorsunuz arkadaşlar. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Burada biraz etekleri uçuş uçuş olan bir kız çocuğu gibi çıkmışsınız ama cinsiyetten bağımsız olarak bu hayalleri gerçekleşen birinin bir gösterisi gibi bir durum. Yani diyor ki Kasım ayı biterken en azından bir hayaliniz gerçekleşmiş olacak ve bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Birinin yüzündeki maske çıkıyor arkadaşlar, düşüyor. Yani burada her kim sizden gerçek karakterini saklıyorsa diyor ki endişe etmenize gerek yok. Zaten kendi kendine bu maskeyi düşürecek. Bazen öyle olur. İnsanlar ne kadar saklamaya çalışırsa çalışsın bir yerden kendini ele verir. Kaldı ki Başakların bu anlamda gözlem yeteneği de yüksek olduğu için zaten anlamanız çok daha yüksek ihtimaldi ki bu da gerçekleşiyor zaten. Evet arkadaşlar, lafı gediğine oturtmak dediğimiz cinsten bir denk gelişle bir ağzının payını verip rahatlayacaksınız birinin. Kim bilmiyorum ama hani vardır ya bazen daha önce de böyle bir şey söyledi cevap vermemiştim. İçimde ukde kalmıştı ama şu anda verdim ve rahatladım. Oh iyi oldu, hak etmişti dediğiniz bir durum. Ama bu durduk yere değil işte, yine bir şey oluyor da ona istinaden yaptığınız bir karşılık gibi.
Evet, bir de Başaklar öfke enerjisinden kurtuluyorsunuz. Aslında giderek daha az sinirlenmek değil de bu. Yani birazcık o öfkeyi yönetebilmek diyebilirim. Yani tamam, yine bu olay beni sinirlendiriyor ama mesela o öfkenin altında yatan şeyi de anlamak. Ben de öyle yaparım. Mesela bir şey beni sinirlendirdiğinde bu beni neden sinirlendiriyor? Başkalarının davranışına yönlendiremediğime göre kendimi yönetebilirim. Burada da bu var. İşte kendinizi yöneterek bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışmak. Evet, biraz boş laflar var ve açıkçası umursamayacaksınız. Bu lafların boş olduğunu ve sadece siz önemsediğiniz takdirde gerçekten de birilerinin de bunu yapmaya devam edeceğini fark etmiş olacaksınız ki buna müsaade etmiyorsunuz. Ben maddi açıdan da bir durağanlık görüyorum. Bir yavaşlık var. Yani aslında olumsuz bir şey yok ama olumlu bir şey de yok. Stabil bir düzen, bir denge devam ediyor. O yüzden hani bu dönemde beklediğiniz bir şey varsa yani Kasım başlarıyla benzer şekilde ilerleyeceğini söyleyebilirim. Ve devam edelim tabağınızla. Evet. Evet, iki damla gözyaşınız akmış. Aslında başta hüzünlenir gibi akıtıyorsunuz ama sonradan sevince dönüyor. Bir de bazı duygular bizi daha kararsız ve ikilemde bırakır. Hani bu benim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Hayrıma mı, değil mi? Bunu anlamaya başlamak diyeyim aslında. Birazcık daha aslında eskiden üzüldüğünüz şeylere daha üzülmeden, daha pozitif anlamlar yükleyerek bakmak. Evet. Hane içinde daha ketum olacaksınız. Yani hane içinde çok aile bireylerinizle, bak aranız kötü olmayabilir ama aile bireyleriyle çok fazla dert, sıkıntı ya da özel bir mevzunuzu paylaşmak istemeyeceksiniz arkadaşlar. Bunu anlatacaksınız biraz daha arkadaş gibi, yani daha dışarıdan birilerine anlatmak diyebilirim. Evet, bir de burada bir yorgun olduğunuzu görüyorum. Genel enerjiniz yorgun değil ama bir konuda yorulmak. Yani ben artık şundan yoruldum. Bu insan beni yordu. Bu konuda çok hani şikayet etmek yani aslında. Her kim ya da ne sizi bu kadar yordu bilmiyorum ama burada diyor ki yorulduğunuzda oturup düşünmeniz lazım. Bu beni neden yoruyor? Ya da ne yapabilirim? Nasıl kurtulurum? Çünkü gerçekten ciddi anlamda yormuş ve bunun farkına varıyorsunuz. Evet, bir yerde gruplaşmalar olacak. Hani insanların daha fikirsel olarak ayrıştığı bir noktada siz de kendinizi bir grubun içinde gibi bulabilirsiniz. Ya da bir gruba dahil etmemek için kendinizi belki ekstra bir efor harcayacaksınız. Ama var yani bir yerlerde birileri böyle bir gruplara bölünmüş.
Evet ya çok enteresan. Ben Başaklar şöyle bir şey görüyorum. Bak bir aile büyüğü gibi ya da sizden yaşça büyük ama size bir yakınlığı olan birinden bahsediyor. Yani sizden sanki bir özür, telafi bir şey bekliyor. Fakat diyorsunuz ki ben haksız değilim ki. Hani vardır ya mesela özellikle aile büyüğü olma ihtimali daha yüksek. Çünkü hani şeydir, siz haklı da olsanız aile büyüğü o olduğu için kavga ettiğinizde, tartıştığınızda yine sizden özür beklenir. Yani böyle bir şey olma olasılığı çok daha güçlü açıkçası. Çünkü burada haklı olan sizsiniz ama özrü bekleyen o. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir şey var. Evet. Birilerini biraz fazla el üstünde tuttuğunuzu fark edip o kafanızın üstüne indirmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında şu var. Birilerini tepenizden indirmeye başladığınızda siz tepeye alınıyorsunuz. Yani birileri sizi başının üstüne alınıyor. İnsan ilişkilerinde hep böyle hani kaçan kovalanır misali. İşte seven sevilmez, kaçan kovalanır, değer vermeyen değer görür. İşte burada da tam olarak böyle işlerin tersine döndüğünü göreceksiniz diyor. Bir de önemli bir haber gelecek Kasım'ın son günleri gibi özellikle. Ya o son 3-4 günü var ya, işte o günlerde bir önemli haber gelişi var. Aydınlık ve pozitif bir şekilde gelecek bu arada. Evet. Burada yorgun bir enerjide olmasına rağmen sizi izleyen birini görüyorum. Yani bu şu demek aslında, bitmiş gitmiş, artık sizin hayatınıza dahil olamayacak kadar uzaklaşmışsınız ama yine de sizi gözlemlemeden yapamıyor. Mesela eski bir sevgili, mesela çok büyük kavga ettiğiniz bir akrabanız gibi. Yani ya size büyük bir yanlışı var ya gerçekten çok ciddi bir zaman ve mesafe girmiş ama yine de bir tarafı sizi merak ediyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Tam olarak böyle biri. Ve bunu ama hissedeceksiniz. Hemen ortaya çıkmasa bile bunu hissedeceksiniz. Size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ha, bir dakika, şuraya telve dökülmüş. Evet, onu da silelim. Ve tarotunuzla devam edelim arkadaşlar. Bakalım tarot kartlarınız neler söyleyecek. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bir 10 kart da buradan seçelim bakalım. Evet, öncelikle ilk kartınız maddi açıdan, bak söylemiştim, stabil bir denge var. Fakat bir taraftan kaygılısınız da. Ya bu para hala gelmedi, gelmeyecek mi acaba? Yatırım yaptım ama düşer mi acaba? Yanlış bir şey mi yaptım? Niye bir şey olmuyor? Yani burada bir şeylerin olmamasının ya da henüz olmamasının sizi endişelendirmesi tarzı bir durum. Doğrudan negatif bir tablo yok arkadaşlar. Sadece yavaşlığın getirmiş olduğu bir kaygılı ruh hali görüyorum ben sizde. Ama dediğim gibi bu sadece stabil dengenin devam edişi, negatif bir şey yok.
Ve diyor ki önemli kararlar vermek ve bir yerde gerçekten gördüğünüz saygının da giderek arttığını fark edeceksiniz aslında Başaklar. Yani diyor ki hem hayatınızla ilgili önemli kararlar vereceksiniz, hem bu davranışlarınıza da yansıyacak, hem de kendinizi geri çektiğiniz ilişkilerde özellikle birilerinin size verdiği değer, yüklediği anlam da değişecek. Burada daha fazla değer görmek, daha fazla saygı duymak. Hatta size şunu söyleyeyim. Birilerine kibarlık yapmayı bıraktığınızda bile daha fazla saygı göreceksiniz. Bak bunu çok net yaşayacaksınız bu dönemde. Hani vardır ya işte iş yerinde aman ayıp olmasın ben kendi çayımı kendim alayım dediğiniz kişinin artık sizi umursamamaya başlaması. Yani işte ona emir verip onunla kaba konuşan insanın değer görürken sizin o bütün kibarlığınızla onu yormamak için kendiniz aldığınız halde o kişiden daha kötü bir muameleye maruz kalmanız gibi. Burada işte madem öyle tamam ben de almıyorum bundan sonra yapsın işini dediğiniz noktada işte o saygıyı tekrar görmeye başlamak gibi bir durum. Ve burada ilişkilerde şanslı bir dönemden bahsediyor arkadaşlar. İlişkiler konusunda negatif bir şey yaşamayacaksınız. Ama hala hazırda ben zaten şu an negatif bir durumun içindeyim. İşte sevgilimden kavga ettik, sevgilimle ayrıldık, kötü bir duygu yaşıyorum, beni aldattı vesaire. Artık her ne yaşıyorsanız ya da hayatımda biri yok gibi. Burada yaşadığınız şeyin daha sonrasında sizi mutlu etmesi. Yani şundan bahsediyor. Yoluna giriyor, bir şeyler düzeliyor. 4. haftaya işaret eder arkadaşlar. Kasım'ın 4. haftasında, yani Kasım'ın son haftasında özellikle ilişkilerle alakalı bir gelişme var. Mutlu bir gelişme var. Var olan ilişkinizde işte karar almak, pozitif yönde ilişkinin ciddiyete varışı gibi bir durum. Ve hemen devamındaki kartınızda bir kadının huzur bulmasından bahseder. Özellikle beni izleyen kadın başaklar için konuşuyorum. Huzur dolu bir döneme gireceksiniz. Aslında şu var, sanki hayatın şifresini çözdünüz de bundan sonra herkese böyle diyerek yaptığınız şeylerin karşı taraftan olumlu yankı bulması gibi bir şey. Erkeksen benim açımdan ne ifade ediyor diyorsanız bu dönemde bir kadının size huzurlu gelmesi. Özellikle partner gibi, sevgili gibi, eş gibi varsa hayatınızda bunlar. Yoksa da size çok yakın olan anne gibi ya da bu denli samimiyetinizin olduğu bir kadının hal ve hareketleri, konuşmaları size huzur verecek der. Ve maddi konularda dediğim gibi ekstra bir gelişme olmadığı için bu dönemde biraz daha var olan paraya sahip çıkma. O yüzden daha garanti gitme eğilimindesiniz. Yani önünüzü göremediğiniz için elinizdekini daha kontrollü harcamak ve maddi konularda çok fazla risk almamak gibi bir tavrı benimsiyorsunuz.
Ve yine de her şeye rağmen dengedesiniz. Hem maddi anlamda hem ilişkiler anlamında bir şekilde dengeyi bulacaksınız der. Yani burada şunu söylüyor aslında. Olması gerektiği gibi gidecek her şey. Akışta kalmalısınız. Çünkü aslında ne ilişkilerle alakalı ne de parayla ilgili olumsuz bir tablo yok. Sadece biraz yavaş gelişiyor özellikle maddiyatla ilgili konular. Bu da sizin negatifmiş gibi görmenize neden olabilir. Fakat öyle olmadığını anlayacaksınız. Karşılıklı fikir paylaşımları bu dönemde yoğun olacak. Yani siz yapmak istediklerinizle ilgili birilerinden fikir alırken birileri de yapmak istedikleriyle ilgili sizden fikir alacak aslında. Bu noktada yardımlaşma ve paylaşım, birilerinin fikirlerinin ilham olması gibi durumlar öne çıkıyor. Ve diyor ki dikkat edin, özellikle Kasım sonlarına doğru bünyenizde bir zayıflık ve buna bağlı olarak yorgun düşmek ve hastalanmaya daha yatkın, müsait olduğunuz bir süreç. Özellikle hani böyle bir şey olmasa bile en kötü baş ağrısı gibi, biraz halsiz olmak gibi, kendinizi yorgun hissetmek gibi belirtileriniz olabilir. Bir tık daha dikkatli olun. Ciddi bir sağlık problemine işaret değil ama. Ve kadınlar için özellikle sözünüzü geçirmeye başlamak, bir yerde varlığınızı ispatlamak. Artık ben de varım, beni de görün ve ben bundan sonrası için böyle yapacağım ve siz de bunu kabul edeceksiniz gibi söz geçirme, aslında bir otoriteye sahip olma durumunu gösteriyor. Ve çalışan kadınlar için de özellikle bulundukları yerlerde daha fazla değer görmek ve yaptıklarının görülmeye başlanmasıyla bir aslında kariyerde yavaş yavaş bir yükselişi gösterir. Erkekseniz de bir kadın etkisi, bir kadının size güç vermesi, bir kadının yine kariyerinize olumlu etkisi gibi durumlardan söz ediyor arkadaşlar. Ve son kartınız. Korkularla yüzleşmek, bir şeylerin cevabını bulmak için biraz daha Kasım'ın son günlerinde daha felsefik olabilirsiniz arkadaşlar. Psikolojinizi sorgulamak, yaşadıklarınızı, hayatı sorgulamak ve olabilecekleri öngörebilmek adına tekrar gözden geçirmek gibi. Bir de dediğim gibi yani bir şeylerden kaygılanmak, korkmak istemiyorsunuz artık ve o yüzden bir şeyleri daha net çözümleyebilmek adına tekrar masaya yatırıp üstüne düşüneceksiniz açıkçası. Biraz böyle bir süreç olacak sizin için. Ve son olarak bu cümlelerimle de tamamlıyorum Başak Burcu'nun 16 ve 30 Kasım kahve ve tarot falını arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.